Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda 4. sınıf Sosyal Bilgiler dersinin 1. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Yazılıda ne çıkar? Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı, 1. Dünya Savaşı sonunda ülkemizi işgal eden devletler ve işgal ettikleri yerler, Milli Mücadele Dönemi hazırlıkları, genelge ve kongreler, Milli Mücadele Dönemi savaşları, Doğu Cephesi, Güney Cephesi, Batı Cephesi, Milli Mücadele Dönemi kahramanlarımız, yönler ve yön bulma yöntemleri, harita ve krokinin özellikleri, doğal ve beşeri unsurlar, hava olayları ve iklim, teknolojik ürünler. Birinci soru, aşağıdaki cümlelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. 20 puan değerinde arkadaşlar. A. Doğu cephesinde Ermenilerle savaşıldı. Arkadaşlar bu doğrudur. B. Yunanlılara karşı ilk direnişi başlatan gazeteci Hasan Tahsin'dir. Arkadaşlar bu da doğrudur. C. Türkiye Büyük Millet Meclisi 29 Ekim 1923 tarihinde açılmıştır. Bu yanlıştır arkadaşlar. 23 Nisan 1920 tarihinde açılmıştır. D. Çanakkale Savaşı milli mücadele döneminde kazandığımız bir savaştır. Bu ifademiz de yanlıştır arkadaşlar. Çünkü Çanakkale Savaşı 1. Dünya Savaşı döneminde kazandığımız bir savaştır. E. Erzurum Kongresi'nde milli cemiyetler tek çatı altında toplandı. Bu ifademiz de yanlıştır arkadaşlar. Sivas Kongresi'nde toplanmıştır. F. Sakarya Zaferi'nden sonra Mustafa Kemal'e Mareşal rütbesi verildi. Bu ifademiz doğrudur. G. Ağaçların yosunlu tarafları güneyi gösterir. Bu ifademiz de yanlıştır arkadaşlar. Ağaçların yosunlu tarafı kuzeyi gösterir. H. Barajlar, yollar, tüneller, köprüler beşeri unsurlardır. Bu ifademiz doğrudur arkadaşlar. I. Yüzümüzü güneşin doğduğu yöne çevirdiğimizde arkamız kuzeyi gösterir. Bu ifademiz yanlıştır arkadaşlar. Yüzümüzü güneşin doğduğu yöne çevirdiğimizde arkamız batıyı gösterir. J. Fiziki haritalarda yeşil renk dağları gösterir. Fiziki haritalarımızda yeşil renkler ovaları gösterir arkadaşlar. Bu ifademiz de yanlıştır. İkinci soru. Aşağıdaki boşlukları verilen ifadelerden uygun olanı ile doldurunuz. 20 puan değerinde ifadelerimize bakalım. Yunanlılara, Gümrü, Ankara, Kroki, Kuzeyi.
A. TBMM'nin açılması ile nokta nokta milli mücadelenin merkezi haline geldi. Arkadaşlar noktalı yere Ankara gelmesi gerekiyor. TBMM'nin açılması ile Ankara milli mücadelenin merkezi haline geldi. B. Batı cephesi nokta nokta karşı savaşılmıştır. Arkadaşlar buraya Yunanlılara gelmesi gerekiyor. Batı cephesinde Yunanlılara karşı savaşılmıştır. C. Doğu cephesindeki savaş nokta nokta anlaşmasıyla sona erdi. Buradaki boşluğa arkadaşlar Gümrü gelmesi gerekiyor. Doğu cephesindeki savaş Gümrü Anlaşması'yla sona erdi. D. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerine çizilmesine nokta nokta denir. Buradaki boşluğa arkadaşlar kroki gelmesi gerekiyordu. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerine çizilmesine kroki denir. E. Ağaçların yosun tutan tarafı her zaman nokta nokta gösterir. Bu boşluğumuza da kuzeyi gösterir olacaktı arkadaşlar. 3. Aşağıda şeklin üzerine ana ve ara yönleri yazınız. 20 puan değerinde. Yukarıyı gösteren kuzeyi, aşağı gösteren güneyi, bu taraf doğu, bu taraf batıdır. Kuzey ile doğunun arası kuzeydoğu, kuzey ile batının arası kuzeybatı, doğuyla güneyin arası güneydoğu, güney ile batının arası güneybatıdır. Dördüncü soru. Aşağıdaki olaylardan hangisi diğerlerinden daha önce olmuştur? Şıklarımıza bakalım. A. Amasya Genelgesi, B. Mondros Ateşkes Antlaşması, C. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı, D. Sakarya Meydan Muharebesi. Arkadaşlar şıklarımıza baktığımız zaman en önce olan Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Beşinci soru. İşgal devletleriyle mücadele eden, gönüllü halktan oluşan düzensiz birliklere ne denir? 5 puan değerinde. A. Düzenli Ordu, B. Kuvayi Milliye, C. Milli Cemiyet, D. Askeri Meclis. Arkadaşlar gönüllü halktan oluşan düzensiz birliklere Kuvayi Milliye denir. Altıncı soru. Milli mücadele döneminde Doğu Cephesi Komutanı aşağıdakilerden hangisidir? A. Şahin Bey, B. İsmet İnönü, C. Fevzi Çakmak, D. Kazım Karabekir. Arkadaşlar Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir'dir. Yedinci soru. Aşağıdakilerden hangisi işgallere verdiği mücadele nedeniyle ünvan verilen iller arasında değildir? A. Maraş. Arkadaşlar Maraş'a kahraman ünvanı gelmiş. Kahramanmaraş olmuştur.
B. Antep. Antep'e Gazi unvanı gelmiş, Gaziantep olmuştur. C. Urfa. Urfa'ya Şanlı unvanı gelmiş, Şanlıurfa olmuştur. Kastamonu'ya bir ünvan gelmemiştir arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. 8. soru. Mustafa Kemal Paşa'ya gazilik unvanı ve Mareşallik rütbesi hangi savaştaki başarısından dolayı verilmiştir? A. 1. İnönü Savaşı, B. Çanakkale Savaşı, C. Sakarya Meydan Muharebesi, D. Eskişehir Kütahya Savaşları. Arkadaşlar, gazilik ve mareşallik rütbesi Sakarya Meydan Muharebesi sonucunda verilmiştir. 9. soru. Aşağıdaki ifadelerden hangisi kroki için yanlıştır? Kroki kuş bakışı görünümün çizimidir. Bu ifademiz doğrudur. B. Kroki kaba taslak çizimdir. Bu ifademiz de doğrudur arkadaşlar. C. Kroki ölçekli çizilir. Arkadaşlar, kroki ölçekli çizilmez. Bu ifademiz yanlıştır. Diğer şıkkımıza da bakalım. Krokide yönler belirtilir. Krokide arkadaşlar yönler belirtilir. Bu ifademiz de doğrudur. Bize yanlış olanı sormuştu. Cevabımız C şıkkıdır. 10. soru. Ülkemizde hava tahminlerinde bulunan kurum aşağıdakilerden hangisidir? A. Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü, B. Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü, C. Sivil Savunma Müdürlüğü, D. İl Sağlık Müdürlüğü. Arkadaşlar, ülkemizde hava tahminlerinde bulunan kurum Devlet Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'dür. Cevabımız A şıkkıdır. 11. soru. Doğal ve beşeri unsurlara üçer örnek yazınız. Arkadaşlar, doğal unsurlar denizler, göller, dağlar, ovalar, bitkilerdir. Beşeri unsurlar yani yapay unsurlar evler, yollar, oyun parkları, köprüler ve barajlardır. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.